Herkese merhaba. 2022 yılının ilk 5 ayında Türkiye'deki hava yollarının iş ilanlarında büyük bir patlama yaşandı. Bu iş ilanları arasında en çok rağbet gören de şüphesiz kabin memurluğu mesleğiydi. Yüz binlerce insan başvurdu kabin memuru olabilmek için. Aynı zamanda AVICOACHING ile iletişime geçen yüzlerce insan da kendilerinin kabin memuru niteliklerine uygun olmadığını, başvuru yapıp yapamayacaklarını sordular. Bizler de buradan yola çıkarak kabin memuru olmak isteyenler için bir değerlendirme formu oluşturduk. Bu formdaki soruları sırayla cevaplayarak kendinizin kabin memuruna uygun olup olmadığını ölçebilirsiniz. Bu soruların tamamı Türkiye'deki hava yollarının genel olarak iş ilanlarına belirttikleri kriterlere göre hazırlandı. Ayrıca bu form içerisinde bir de ücretsiz İngilizce sınavı da koyduk. Bu İngilizce sınavı sayesinde de tüm kriterleri inceledikten sonra kendi İngilizcenizi ölçebilme şansınız var. Ve bunların tamamını ücretsiz olarak sizlere sunuyoruz. Sizler için veya çevrenizde tanıdıklarınız veya sevdikleriniz için de bu formu paylaşıp onların da kabin memuruna uygun olup olmadığını ölçmelerine yardımcı olabilirsiniz. Bu sene sonunda hava yollarından büyük bir işe alım bekleniyor. O yüzden şimdiden de sene sonu için çalışmanıza başlamanıza yarar var. Çünkü rakibiniz oldukça fazla. Herkese başarılar.